Hepinize merhabalar. Bugün elimde yine bir sürü malzeme var. Bu malzemelerle yine güzel bir şey yapacağız. Geçen sene buna benzer bir şey yapmıştım. Çok da güzel olmuştu ama bugün biraz daha farklı bir versiyonunu yapacağım. Önümde dananın şu kol yumurtası denen bir eti var arkadaşlar. Güzel bir et. Bunu bütün halde bir rosto yapacağız. Altına böyle sebzeli. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Ben her zamanki gibi malzemeleri açıklamalara yazacağım. Şimdi bir tarafta şöyle dananın kol yumurtası burada biraz beklesin. Şimdi biberlerimizin şu içerisindeki tohumlarını alıyoruz. Birkaç tane de yeşil biberim var. Bunların da aynı şekilde içlerini temizliyorum. Soğanlarımız var. Soğanları da aynı şekilde soyuyorum. Bu tarafta bir tane döküm bir kap kullanıyorum. Şimdi hiç daha ne tuz ne karabiber hiçbir şey sürmeden etimi burada bir dışından mühürleyeceğim. Bunun etin su kaybetmesi şu bu bunlarla hiç alakası yok arkadaşlar. Bu etler zaten çok uzun saatler pişeceği için yani o kaybedeceği suyu engelleyemezsiniz. Buradaki mesele tamamen Maillard reaksiyonu ve lezzetlendirme. O dışında o karamelize yanık dediğimiz hani biraz hafiften yanık olan tabaka lezzet artırıcı bir unsur. O yüzden bunu bu şekilde mühürlüyoruz. Şimdi et bir taraftan mühürlenirken biz de sebzelerimizi hazırlayalım. Böyle çok küçük parçalar olmayacak şekilde biberleri doğruyorum. Şimdi uzun pişeceği için çok küçük doğrarsak erir. Evet. Biraz daha durabilir. Soğanları da arkadaşlar sebze miktarını kafanıza göre biraz artırabilirsiniz de. Yani önemli olan bu ete yatak olacak miktarda olması lazım. Şimdi artık bu taraf tamam. Hemen arkasını çevirdim. Burayı da bir şöyle mühürleyelim. Birkaç diş de sarımsak. Bunları da yine küçük parçalar şeklinde doğruyorum. Sebzelerimiz hazır. Etimiz de mühürleniyor.
Evet arkadaşlar, şu yanlarını da birazcık bu şekilde tutacağım. Ondan sonra artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Şimdi bunu şöyle alalım. Şimdilik eti kenara aldım. Şu an tabii bu çok sıcak. Buna fazla dokunmamamız lazım. Sebzeleri de şöyle alta alıyorum. Bu sebzelerden bir yatak olması önemli. Şöyle birazcık şurada harmanlayalım. Her şeyi birbirine karıştıralım. Şimdi bu noktada üzerinden ben şöyle kuyruk yağı ekleyeceğim arkadaşlar. Kıyma şeklinde çektirdiğim bir kuyruk yağım var. Kuyruk yağı parçalarını şöyle üzerinden ekliyorum. Bu zemindeki sebzeleri lezzetlendirecek. Şu birkaç parçayı da etin üstünden bırakacağım. Aynı şekilde zemine biraz da tereyağı ekliyorum. Tuz, karabiber. Etimizi de artık üstüne alıyoruz. Şimdi et için yine tuz, karabiber, sarımsak tozu kullanabilirsiniz. Benim burada kendi baharatlarımdan daha önceden hazırladığım böyle bir karışım var. İçerisinde kendi baharatlarımın karışımları var arkadaşlar. Üzerinden et büyükçe olduğu için biraz fazla koymak gerekiyor. Bu zaten bir kısmı pişip akacak. O yüzden de hani şu an bu baharat sizin gözünüze çok da gelse etin tamamına baktığınızda o kadar çok gelmez. Şöyle güzelce bunu ovduk. Şimdi kuyruk yağı parçalarını da etin üstünden şöyle bırakacağım. Bu arada artık fırında çalıştırıyorum. Fanlı olarak 180 dereceye ayarladım. Şimdi üstünü örteceğiz. Fanlı olup olmaması çok önemli değil. Ama daha iyi hava sirkülasyonu için fanlı olmasının da bir zararı yok. Ama fırınınızda fan ayarı yoksa fansız olarak da bu tarifi uygulayabilirsiniz. Yine üzerinden şöyle tereyağlarını da koyacağım. Arkadaşlar bu yağsız bir et ama kolajen olarak kolajen miktarı yüksek bir et. O yüzden birazcık lezzet anlamında yağ takviyesi yapıyorum. Ama hani hiç bunları koymasanız bile etin kendi kolajeni zaman içerisinde eriyecek ve bizim istediğimiz ayara dönecek. Şimdi bu tamam. Bunun son olarak artık üzerinden Şöyle kemik suyunu ilave ediyorum. Arkadaşlar bu hardaliye. Normalde bu tür tariflerde şarap kullanıyorlar. Ben şarap kullanmıyorum. Şimdi hardaliye şarapla aynı teknikle yapılıyormuş ama içerisine hardal tohumu konduğu zaman bir de bir şey daha koyuyorlarmış. Bu alkol üretmesini engelliyormuş ve bunu ben yapay zekaya da doğrulattım. Hani birazcık sirkeyle vesaireyle o şarabın verdiği etkiye en yakın etkiyi bununla alabiliyormuşuz. Ve üzerinden bunu da ekliyorum. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar yine üzüm sirkesi ekliyorum. Biraz da normal su ilave edeceğim. Şöyle yani sebzelerin hizasına kadar çıksa bunlar yeterli. Uzun saatler pişeceği için bu su bize lazım olacak arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden bir tane yağlı kağıt örtüyorum. Evet, üzerinde bu şekilde alüminyum folyo ile örttüm. Artık fırına alabiliriz. Bu yaklaşık 3,5-4 saat sürer diye düşünüyorum. Yani 180 derecede başladık. Duruma göre arada bir eti çevirmek için gelebiliriz arkadaşlar. Evet, fırına koyduk. Artık işimiz bitti. Şimdi bundan sonra ete bir termometre saplayacağız. Etin böyle 97-98 dereceleri içinin görmesi gerekiyor. Şimdilik daha 1-2 saat hiçbir şey koymaya gerek yok. Ben bir 2 saat sonra kontrole geleceğim. Hem bir etin yüzünü alta çevireceğim. Çünkü yukarıdan o biraz daha kuruyabilir. Suya bakan tarafını değiştireceğim. Ondan sonra da işte termometre probu yerleştiririz, bakarız. 1-2 saat sonra görüşmek üzere. Şu an itibariyle 1,5 saat oldu. Şimdi bir çıkardım, bir kontrol edeceğim. Şöyle bir açalım. Et de suyunu salmış, bayağı bir su olmuş. Biraz bunu çektirmemiz gerekebilir. Şimdi şöyle kontrol ettiğim zaman şu an 67 derecelere gelmiş. 67-68'lerdeyiz. Yani daha yolumuz var demek oluyor. Şu an aslında fena değil ama yine de birazcık yumuşaklığa da etkisi oluyor bu işin. Yani şu suyla temasın. Şu kısmını biraz ters çevireceğim.
Şimdi şu an artık yarı yolu geçtik. Bundan sonra alüminyum folyo olmasa da olur. Problem yok. Birazcık da suyun açıkçası buharlaşmasını da istiyorum. O yüzden de sadece şöyle etin üstünü kaplayacak kadar yağlı kağıt, kenarları açık bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde artık fırının tabanına koyacağım bunu. Çünkü oradan artık hani alttan pişecek ve suyu biraz buharlaşsın istiyorum. Şu an bu kadar su bizim için fazla. İçerisi de 98 dereceye gelene kadar ara ara kontrol edeceğim. Ben süre olarak sizi bilgilendiririm ama etinizin boyutuna vesaire farklı olarak bu süre değişkendir. En iyisi bir tane termometre edinmeniz olur. Termometre ile içini ölçtüğünüz zaman bu size hiçbir şekilde yalan söylemez. Bunun dışında alternatif bir yöntem daha var. Onu da ben size en sonda göstereceğim. Şimdi artık tekrardan fırına alıyorum. Bunu dediğim gibi fırının bu sefer artık şu en alt kısmına koyacağım bunu. Bu şekilde devam ediyoruz. Artık bittiği zaman tadımda görüşeceğiz. Ben yine size dediğim gibi nasıl piştiğini anlayacağınız konusunda da bir bilgi daha vereceğim. Şu an itibariyle 3 saat 45 dakika oldu. Az önce ölçtüm, 98 dereceyi gördüm. Şimdi şöyle alalım. Bu arada suyunu kontrol ettim. Yani pişme esnasında suyu istediğim kıvama gelince üzerine tekrar alüminyum folyoyu örttüm şöyle. Çok böyle sıkı sıkı kapamasam da buharlaşmayı engellemek için şu an istediğim kıvamda yani. Şimdi artık Hacı Baba'yı çağıralım, tadıma geçelim. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Evet, yine senlik bir yemekle ta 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 tam yapıyorum şimdi sana. Evet, şunu şöyle alalım. Tamam mı Hacı Baba? Şöyle dursun. Şimdi hacım şöyle biraz üstünden şöyle yağlarından, sularından atalım. Evet. Bak şimdi Hacı Baba. Nasıl piştiğine şöyle bakalım.
Bu böyle mi yeniyor?
Evet. Şimdi bak, bunun olayı bu. Tamam mı? Şöyle bir parça alalım. Geri kalanı sofraya böyle koyalım. Olur mu?
Tamam.
Şimdi bak, bunu böyle biraz sosuyla şöyle. Oh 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 oh. Sonra hacım yanında da bunun şöyle garnitüründen koyuyoruz.
Evet. Yanına da istiyorsan pürem de var arkadaşlar. Ama şimdi gerek yok. Ben bir püre de yaptım. Yanına bir de püre veya fırında patates. İkisi de çok güzel. Yani ikisiyle de verebilirsiniz. Ama hani biz şu an şeye gerek yapmayalım.
Bereketli olsun diye, bereketli olsun diye fırında patatesten gider püreyle, püreyle.
Evet. Ya püre de güzel oluyor. Fırında patates de güzel oluyor. Hangisini istersiniz? Yani fırında son almaya bir yarım saat 45 dakika kala küp küp patatesleri baharatlayıp verebilirsiniz. O da güzel oluyor. Püre de güzel oluyor. Biz biraz daha püreciyiz yani. Püreyi daha fazla sevdiğimiz için ben püre yaptım.
Evet.
Şimdi helva gibi oldu acım ya.
Oo. Helva olmuş bunlar ya. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar bu arada termometresiz nasıl algılanacağını söyleyeceğim demiştim. Şimdi bunu da şöyle göstereyim tekrardan. Şunu ete soktuğunuz zaman bakın hiçbir direnç yok, görüyor musun? Yani bu bir çöp şiş de olabilir. İçini ölçme imkanınız yok, termometreniz yoksa bir tane çöp şişi alın. Şöyle bakın nereye batırırsan hiç direnç yok yani. Rahat rahat giriyor. Bu kıvama geldiyse artık bu tamamdır. Eğer imkan varsa, şimdi böyle iftara falan yapacaksanız erken başlayın. Yani bu diyelim 3 saat 45 dakika sürdü. Siz 5 saat kala başlayın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bittikten sonra da fırını kapatın. İçinde o 1 saat 2 saat demlensin, daha da güzel olur. Yani geç pişmesi, iftara geç kalma vesaire riski varsa her zaman bu tür yemeklerde erken başlayın. O zaten hemen soğumaz. Fırında işim bitti. Kapat. Hiç açma. Üstünü de açma, fırını da açma. O şekilde bırak 1-2 saatte dinlensin. Daha da hurma gibi olur yani.
Evet Mustafa.
Evet Hacı Baba. Buyurun Hacı Baba.
Hadi bismillah.
Biraz da soğusun dedim baba ya.
Yeter ya, dur. Soğudu.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Arkadaşlar şöyle bir lokma. Bismillah.
Lan lokum olmuş lan.
Müsaadenizle.
Bu dana değil mi?
Hı hı.
Vallahi lokum olmuş.
Dananın kol eti baba.
Vallahi lokum olmuş.
Arkadaşlar zaten görüntüsünü anlaşılıyor.
Hı hı.
Şöyle bir de garnitürüyle beraber alayım. Şöyle müsaadenizle. Bismillah. Sebzesi çok güzelmiş.
Mustafa eline sağlık.
Nasıl? Tatlılığı da mayhoşluğu da arkadaşlar.
Vallahi harika.
Bunun içine ne koydum biliyor musun?
Mayhoşlu böyle okşuyor böyle.
Ne var biliyor musun? Bu tür yemeklere şarap koyuyorlar ya.
Evet, evet.
<laughs> Mehmet bize bir şey getirmişti, hatırlıyor musun? Hardaliye.
Bizim Mehmet mi?
Kasap Mehmet bize gelirken getirmişti.
He.
O hardaliyeden koydum bir bardak. O normal şarap gibiymiş zaten ama içine hardal koydukları için alkol üretmiyormuş. Hardal tohumu koyuyorlarmış içerisine.
Allah'ım ya.
Aynen, biraz sirkeyle onu koydum ama çok güzel bir tatlılık vermiş.
Evet.
Yani bak sebzesinde müthiş güzel bir lezzet var arkadaşlar.
Şahane.
İmkan varsa onu deneyin yani. Ben hani ilk defa bunu da denedim. Daha önce de hatta kanalda mevzusu olmuştu. Bu tür yemeklerde hani yabancılar şarap kullanıyor. Ben kendi inançlarım gereği kullanmıyorum bu tür şeyleri. Alkolü uçsa da etse de vesaire. Benim içim rahat etmediği için ben koymuyorum. Ama şu an gerçekten böyle farklı bir lezzet profili yakalamış. Yani bizim gibi düşünen insanlar için bir alternatif olabilir. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten yani sebzesinin lezzeti anlatılmaz yani. Çok güzel olmuş.
Harika olmuş.
Eyvallah. Afiyet şifa olsun. Arkadaşlar et zaten gördüğünüz gibi yani lokum gibi oldu.
Allah razı olsun.
Artık bunun şeyi yok. Daha iyisini istiyorsanız da dediğim gibi 1-2 saat dinlendirin. Bizim şimdi artık hava bayağı karardı. Bizim de yemek saatimiz. İçinde de ben 98-99 dereceyi gördükten sonra daha da gerek yok. Hani şu haliyle çok çok rahat bir şekilde tüketilen bir yemek. Dediğim gibi biraz daha durursa biraz daha salar o kendini kolajenler. Daha da güzel olur yani.
Mustafa eline sağlık.
Afiyet şifa olsun Hacı Baba.
Bugünlerde hep böyle harikalara gülüyoruz yani.
Evet, Ramazan öncesi bir kampa girdim. Böyle üst üste üst üste. Arkadaşlar biz Ramazan öncesi çektik. Yani oruçlu olanların Allah kabul etsin. Ramazan'da yayınlarız bu videoyu.
Amin.
İnşallah sizler de Ramazan sofralarınıza, misafirlerinize yaparsınız, ailenize yaparsınız. Bizlere de Instagram etbilimi adresine yollarsanız çok memnun oluruz. Kapatayım mı? Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.